Bir düşünün. Koltuğunuza oturmuşsunuz. Ne zamandır beklediğiniz, belki ön sipariş yaptığınız bir oyuna başlamak üzeresiniz. İş güç bitse de o an gelse diye beklediğiniz o an nihayet gelmiş. Gamepad'i almışsınız elinize, başlatmışsınız oyunu. Hop! O kadar hazırlamıştınız kendinizi. Nereden çıktı şimdi bunlar ya? Elbette yalnız değilsiniz. Hepimiz bu duyguyu yakından tanıyoruz maalesef. Özellikle de son zamanlarda hemen her büyük oyunda sık sık karşılaşıyoruz. Birçoğumuz bıktık artık. Bu durumun nedenlerini falan da çok düşündük, konuştuk. Yok pandemi, yok para hırsı, millet nasıl olsa alıyor vesaire. Söylenmedik şey kalmadı. Yetmezmiş gibi bir de üstüne kendimizi savunmak zorunda kalıyoruz. Abi 3-5 FPS'nin lafını etmeyin, oyunun takılmasına o kadar takılmayın, o kadar bug olur ben eğlendim gibi cümleler duyunca daha da öfkeleniyoruz. Gerçekten biz mi çok takıyoruz? 3-5 yamaya düzelecek şeyler için tadımızı mı kaçırıyoruz? Yoksa bug'ların ve teknik sorunların canımızı bu kadar sıkmasının altında bilimsel nedenler mi yatıyor? Pixopat'tan herkese merhaba, ben Gürkan. Bugün sizlerle birlikte oyunlarda karşılaştığımız teknik problemlerin ufak can sıkan detaylar olmanın ötesine geçip nasıl da bir oyundan aldığımız keyfi direkt olarak etkileyebileceğini ve bunun arkasındaki bilimsel nedenleri konuşacağız. Hadi başlayalım. Elbette hiç kimse hüsrana uğramaktan hoşlanmaz. Zaten oyun beklediğimiz gibi çıkacak mı, senaryo iyi mi, vuruş hissi falan var mı diye düşünürken bir de üstüne buglarla karşılaştığımızda öfke, hayal kırıklığı ya da bir şeyler fırlatma dürtüsü gibi bir dizi olumsuz duygu hissedebiliriz. Bu duygular oyunu kapattıktan sonra bile kolay kolay geçmeyebilir. Hatta bilinçaltımızda oyunun kendisi iyi bile olsa oyuna karşı negatif bir tutum oluşmasına sebep olabilir. Yani temelde teknik problemler farkında olmasak bile oyuna bir ara vermemiz gerektiğini hissettirebilir ve bizi oyundan uzaklaştırabilir. Ki zaten gamepad'i kırmak yerine sakince bilgisayarı kapatmak da yapılacak en doğru hareket olur. Gelelim immersion denen olaya. Immersion ya da Türkçesiyle oyuna kendini kaptırmak, oyunun içine girmek, temel oyun oynama sebeplerimizden biri belki de. Bir oyun oynarken oyun dünyasının bir parçası olduğumuzu, oyunda yaşadığımızı ve orada nefes aldığımızı hissetmek isteriz. Fakat bir bug ya da teknik sorunla karşılaştığımızda doğal olarak bir anda o hayal dünyasından kopup aslında pijamalarımızla koltuğumuzda oturduğumuzu fark ederiz. Az önce fütüristik bir dünyada gizem çözen biriydim. Oyun bir anda bana dedi ki dur oğlum kendini o kadar kaptırma ya.
Zaten ben de milyonlarca satır koddan ve piksellerden oluşuyorum. Haliyle bu da bütün havayı bozuyor. Oyundan kopup gidiyoruz. İşin bir de bilişsel tarafı var tabi. Düşünün, oyuna kaptırmış gidiyorsunuz ve oyun birden tuhaf davranmaya başlıyor. Beynimiz hemen kurmaya başlar. Bug mı oldu lan? Üf, bir de bununla uğraşacağız şimdi. Tebrikler. Nur topu gibi bir bilişsel yükünüz oldu. Teknik bir problemle karşılaştığımızda beynimiz ister istemez oyun modundan çıkıp problem çözme moduna geçer. Neler olup bittiğini, nasıl düzeltilebileceğini ve oyunun geri kalanı üzerinde nasıl bir etkisi olabileceğini anlamaya çalışır. Hadi oyundan sırf o anlığına kopsak yine iyi. Bu durum bir yandan stres ve kaygıya da neden olabilir. Beni oyundan koparacak bir şeyle bir daha karşılaşır mıyım? Ya oyun bir daha çökerse diye düşünmekten kendimizi alamayız. Bu sorular beynimizin bir kenarında bizi didikleyip durur ve aldığımız keyfi tümden bozar. Sonuçta biz oyunları anksiyete krizi yaşayalım diye değil ki eğlenmek için oynuyoruz, değil mi? Oyunların gerektiği gibi çalışmaması sadece oyuncular için can sıkıcı değil elbette. Aynı zamanda oyunun ve oyun geliştiricilerin itibarı üzerinde de büyük bir etkiye sahipler. Bir oyunun ismi geçtiğinde akla ilk önce buglar geliyorsa haliyle olumsuz yorumlar almış ve satışları da etkilenmiştir. Kimse de bunu istemez. Oyuncuların gönlünde taht kurmuş, binlerce övdüm de geldim muhabbetine konu olmuş CD Projekt Red'in Cyberpunk 2077 sonrası düştüğü durumu bir düşünün. Oyun nihayetinde toparladı tamam ve oynanabilir bir hale geldi ama birçoğumuzun aklında negatif duygularla çoktan birleşti bile. Cyberpunk deyince terleyen insanlar tanıyorum, o derece yani. Bir daha kaçımız CD Projekt oyunlarını gözümüz kapalı oyun sipariş yaparız ki? Yapmayalım da zaten. Yapmayalım ki yapımcılar geliştirme sürecine gereken önemi versinler. Abartılı reklamlara yatırdıkları parayı ve kaynağı oyuna ayırsınlar. Peki tamam, biz haklıyız. Teknik problemler küçümsenecek şeyler değil. Ne yapacağız o zaman? Ne yapmak lazım? Öncelikle kendimize hakim olalım. Oyunu deneyimlemeyi çok istiyorsak olabilecek en sorunsuz ayarları bulup oyunu öyle oynamaya çalışalım. Olmuyorsa da bırakalım. Çünkü oyunun başındayken yaşanan her can sıkıntısını direkt olarak oyunla ilişkilendireceğiz. Mesela bizim çok beklediğimiz Jedi Survivor'da ne yaptık biz? Görece daha az sorunlu olan konsol versiyonunu tercih ettik. Performans modunu kapadık falan ve oyunu öyle oynadık. Bu devirde 30 FPS oyun mu olur oğlum diyen beynimi susturmam zor oldu ama en azından sürekli küfür etmeden o çok sevdiğim dünyaya kendimi bırakabildim. Ama Redfall için bu çabayı gösterir miyim? Hiç sanmıyorum. Bir gün bir sürü yama yer, sorunsuz hale gelir belki. O zaman bir şans veririz. Hem de yarı fiyatına düşer bu arada. Bak o da bir avantaj.
Elbette hepimizin toleransı farklı. Kimimiz en ufak FPS düşüşünü tespit edip keyfini kaçırırken, kimimiz de eğlenceyi bug'ların ta kendisinde buluyor. Fakat sonuçta teknik sorunların video oyunlarından aldığımız keyfi etkilemesinin bilimsel nedenleri var ve bunlar sadece mükemmeliyetçi olmaktan kaynaklanmıyor. Bu sorunlar oyun deneyimini ve alınan keyfi doğrudan etkiliyor ve açıkçası bu konudaki endişelerin ve eleştirilerin de dile getirilmesi gerekiyor. Ne de olsa geliştiricilerin oyunlarını iyileştirmek ve hepimiz için daha iyi bir deneyim yaratmak için geri bildirimlerimize ihtiyacı var. Bir daha sinir bozucu bir bug'la karşılaştığınızda derin bir nefes alıp olaya genel açıdan bakmaya çalışın. Bazen yapabileceğiniz en iyi şeyin oyunu kapatmak ve bir süre ara vermek olduğunu da unutmayın. Peki siz hangi kamptasınız? Beni çok ilgilendirmiyor abi, aldığım keyfe bakarım mı diyorsunuz? En ufak sıkıntıda dahi keyfiniz mi kaçıyor? Yorumlarda bizimle mutlaka paylaşın. Keyifli oyunlar.
The blood trance is slipping away. Only one cure for that.